Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün komik videolar farkı 3 yapacağız. Yine olmazsa olmaz ağzımıza su almadan önce şu ekranı birazcık bir. Bunu hani Keloğlan'dayken istemiştik ya. Bu arada yanında Kur'an okunuyor, anneannem açmış. O yüzden rahatsız oranlar var mı bilmiyorum. Hı.
Ve Hadi cevapları görelim.
Mutlu son.
M harfiyle başlayan şehir adı.
O ne lan?
Kayısı cenneti Malatya.
Hı?
Ni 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 ni.
Ben Mardin yazdım.
Ben de Mersin.
Mersin.
Dayağımı yersin.
Tiyatro kulübünde neler neler varmış da haberimiz yokmuş.
Ne sandın?
Ama...
Bu ne acele Hayri?
Ne anlatıyorsun?
Ah Mert ah!
Ay! Aa, sırtım tutulacak. Hatta tutuldu bile.
Ben bakarım.
Allah Allah.
Bunca emekten sonra yıl sonunda bir gösteri hazırlarız değil mi?
Yok ya, ne alakası var?
Bu kadar işi kim ayarlayacak?
Anne!
Arkadaşlar bunu istemiştik. Hatırladım. Bunu isteyelim.
Söyle bakalım. Durum ne kadar ciddi?
Sana ne lan?
Peki müdür yardımcısı ne demiş dedin?
Ananı arıyorum.
Demiş.
Vah vah vah!
Keşke sadece bu olsa.
Başka ne demiş?
Ananı atla kaçırayım.
Demiş.
Dur Akın dur. Daha fazlasını yüreğim kaldırmayacak.
Mert'e hiç böyle şeyler söylenir mi arkadaş?
Vay başımıza gelenler!
Ağlama be!
Gözünde gözlük, elinde örgü olsa babaannem yanımda sanacağım.
Hayri.
Kes lan.
Bize de kıyamaz sonuçta.
Taş köprü sarımsak geldi.
Tulumba mı? Şerbeti altın sarısı, üstü
Sultan bile duymuştur.
Kendilerini göstermeye çalışıyorlar.
Kime? Ananı.
Gençken obabaşı bile seçilmiştim.
Tamam ulan kes.
Abi.
Sen ne biçim insansın?
Başka bir sorunuz var mı?
Size ne zamandır çelik çomak dersi vermemiştim.
Yürü git lan.
Hı?
Aman Allah'ım.
Arkadaşlar bundan devam ederiz.
Arkadaşlar, durumlar pek iyi değil.
Bize ne?
Merhaba.
Babamın rahatsızlığı belimizi büktü.
Yok ya.
Babam memlekete döner, orada tutunmaya çalışırız dedi. Hayri?
Ne var lan Geblo?
Yazıyorum. Tamam.
Hayırdır çocuklar?
Hayır hayır, sudan bir bidonu da bize ayır.
Abi,
Abisinin
sen ağladın mı?
Kes lan.
Akın.
Anan nasıl moruk? Anan nasıl?
Arkadaşlar
Ben hamileyim. Hayri? Hayri nerede?
Anana git sor.
İşte geliyor.
İşte geliyor.
Hay Allah. Her sabah böyle mi açıyormuş dükkanı?
Ucundan koparsam biraz.
Oo, arkadaşlar erkenden gelmişsiniz.
Ne sandın?
Evet Kamil. Çıkar bakalım sabah listesini.
Ama oha ya.
Asıl siz ne yapıyorsunuz böyle?
Yok sana ne?
Kim verdi bunları?
Kim olacak?
Bu mesela. Üzerinde kalem resmi var. Niçin bu rozet?
O güne kadar okulda kimse bir kalemi sonuna kadar kullanamamıştı.
Öğretmenimiz bile bu kalemi okul müzesine koyalım demişti.
Peki
Bu ne?
O da Kamil'in inanılmaz vuruşu için.
Harikasın kardeşim ya.
İnanılmaz. Mahallenin bugüne kadar gördüğü en hızlı vuruş.
Aynen aynen.
Kamil,
Ne kadar itici bir insansın sen ya.
Hayırdır kızlar, nereye böyle?
Sana ne la?
Çok özel süs biberi var. Nineme köyden gelmiş.
Allah Allah vay be.
Henüz bir tek biber bile yiyebilen çıkmadı.
Bu mu acı?
Dur abi, sakın yeme. Dur yapma.
Ve böylece Hayri mahallenin en acı biberini yemiş oldu.
Harikasın kardeşim ya.
Bu rozeti de aldı.
Dinlerken benim bile dilim yandı.
Mesela bu biber. Kokusundan bile belli.
Gayet tatlı.
Ne yaptın Hayri?
Niye yedin o biberi?
Sana ne?